İçin ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Lütfen uçakta inerken kişisel eşyalarınızı yanınıza almayın.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Kendine Gezgin. Şimdi Helsinki Havalimanı'na indim. Pasaporttan geçtim. Fazla sorgulamadılar. Ee, burada bagaj alım yerleri. Şimdi şehir merkezine otobüs ya da trenle geçeceğim. Bayağı kalabalıktı. Daha doğrusu işler yavaş ilerliyordu biraz. Yaklaşık bir saatten fazla sürdü. Uçaktan indikten sonra pasaport kontrolü. Evet. Bakalım nereden geçeceğiz. Evet, internetten baktığıma göre altı yüz numaralı otobüsler şehir merkezine geçiyor. Ya da yine trenle ya da metroyla geçebileceğim. Evet, şurada tren istasyonu yazıyor ve otobüsler sağ tarafta görüldüğü gibi böyle marketler var. Bunları sonra gezeriz. Biraz kalabalık her yer. Şöyle. Şöyle kenardayken bakalım meyvelere. üç buçuk dört eurolardan fiyatlar var. Finlandiya'nın meşhur tarçınlı poğaçası var bu. Göremedim burada. Ortalama yine bir euro üç euro arası. İşte şurada galiba. Meyveler altı euro, iki euro, armut üç buçuk euro, elma yedi euro. Görüyorsunuz. Bazı şeyler çok pahalı. dört nokta on euroya biletimi aldım. altı yüz numaralı otobüs. Muhtemelen.
Evet, altı yüz numaralı otobüsle şehir merkezine, sonra da tramvayla kalacağım yere geçeceğim. Şöyle şuraya kadar gidip oradan tramvayla geçeceğim. Google Maps bu işte çok faydalı. Kimseye sormadan yolunuzu bulabiliyorsunuz.
Väinö Tannerin tie. Väinö Tanners väg.
We went right to the front desk.
Evet, altı yüz numaralı otobüs merkeze getirdi. Şöyle gördüğünüz gibi şurada indik. Şöyle meydan. Şu anda iki derece. Beklenene göre iyi bence hava. Her ne kadar polarlarla gelsem de şu an için ihtiyaç görünmüyor. Gecede eksi iki, eksi üç görünüyor. Birkaç gün böyle şanslıyım. Şimdi tramvayla alacağım otele doğru geçeceğim. Evet, trafik çok az. Alışık olmadığımız gibi. Genelde toplu taşımalar var. Elektrikli araçlardan Tesla dikkatimi çekti. Şu an için olumlu görüşlerle devam ediyoruz. Evet, bura merkez istasyonu. Az önce yandan çekmiştim. Yana dönünce ana girişi belli oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya da bir ara gezeceğiz. Tepede bir Ukrayna bayrağı var. Karşıda bir A V M benzeri bir yer var.
Evet, şimdi tramvay durağına geldim. Burada da kırmızıya dört numaraya bineceğim. Onu bekliyorum. Bir on dakikalık da onunla yolum var. Şöyle etraf merkezi yerler. Evet, çok acıktım ama otele yerleşmeden yemek yemek istemiyorum. Çünkü biraz çantamı koyup rahat gezmek istiyorum. Evet, tramvaydan indim. Şöyle biraz merkezin beş on dakika dışında bir yer. Şöyle kalacağım otele geçiyorum şu anda. Euro Hostel'de kalacağım. Fiyatı diğer yerlere göre daha uygun. Evet. Dördüncü kat. Odamıza çıkacağız birazdan. Bakalım nasıl bir oda, odaymış. Yük asansörü gibi. Evet. Küçük hostel tarzı. Evet. Single oda. İşimizi görür gibi. Şöyle bir manzaramız var. Camı da açık bırakmışlar. Çok sıcak olduğu için. Evet, size Finlandiya'da güzel bir mekan tanıtacağım. Şöyle sokak arasında Haru diye e, meşhur bir sushici diyelim. Açık büfe. Hem gün öğlen hem de akşam için açık büfe. Şöyle içinden de göstereceğim. Şeyleri var. Fiyatları da gördüğünüz gibi akşam, akşam büfesi on altı nokta dokuz euro. Hafta sonunda yine aynı şekilde. Öğlen ise on üç nokta dokuz euro.
Zaten on dörtlü sushi on iki buçuk euro görüyorsunuz. Onlu sushi on euro. Yani açık büfe daha karlıya gelmekte. Menülerde var. Ortalama sekiz eurodan başlıyor. Ama tabii herkes şurada gördüğünüz gibi açık büfe yemekte. Yabancı çok insan var. Burayı öneririm size. Evet, merhaba. Akşam yemeği için merkezde bir Haru diye bir e, sushiciye geldim. Büfe şeklinde, açık büfe şeklinde şöyle gördüğünüz gibi açık büfe, soslarla, içecekleriyle, tatlısıyla, kahvesiyle. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Küçük bir yer ama kalabalık. Gördüğünüz akşam menüsü on altı doksan euro. Gayet uygun. Öneririm. Evet, hava güzel diyorduk ama birazdan hafif hafif kar tanelemeye başladı. Şöyle yemeğimi yedim. Biraz markete uğradım. Şöyle otelime girmek istedim. Yerler buz tutmuş. Şöyle bir heykel görünce çekmek istedim. Kalevala. Bunu da tabi araştırıp anlatmak lazım. Evet, yerler buz. O yüzden açılmış yerlerden yürümemiz lazım. Şöyle. Aslında kar yağmaya başlayınca hafiften hava ılım, ılımanlaştı. Sevdiğimiz türden şeyler. Tabi Urfa'da yaşayan birisi olarak çok kar göremiyoruz. Bu sene de görmedik. Genelde yurt dışı Avrupa video çekimlerinde karı görmüş olduk bu sene. Şöyle seyyar tuvaletler var gördüğünüz gibi. Çalışıyor mu bilmiyorum. Ya da nasıl çalışıyor. Şimdilik ihtiyaç yok. Şöyle dümdüz devam edeceğiz. Bir yarım saatlik yolum var. Yediklerimizi de sindiririz böylece. Güzel bir uyku çekeriz sonra.